Bediüzzaman Hazretleri bu tabiat fikri küfrünü tamamen ilimle, mantıkla, delil ve hüccetle bombardıman etmiş. Bu fikrin, tabiat fikri küfrüsünün ne kadar akıldan uzak, ne kadar çirkin, ne derece hurafe olduğunu gözlere göstermiştir. Gerçekten bu tabiat risalesi tabiattan gelen fikri küfrüyü dirilmeyecek bir surette öldürmüş, küfrün temel taşlarını zürüzeber etmiştir. Üstad orada bir tespit yapıyor. Diyor ki bu filozoflar, bu akılsız, güya akıllı, hakikat noktasında bu akılsız filozoflar bu kadar aşikare hurafayı nasıl kabul etmişler? Buna cevap veriyor. Üç nokta altında cevap veriyor. Birisi diyor, bu filozoflar mesleklerinin iç yüzlerini görememişler. Birincisi bu. İkincisi, bozulmuş akılları yetişemediği için sefaatle, ahlaksızlıkla, küfürle, inkarla, dalalet ve sapıklıkla akılları bozulduğundan dolayı yetişemediğinden hurafa demişler. Akıllarının yetişemediği meseleye ne damgasını basmışlar? Hurafa damgasını basmışlar. Üçüncüsü, dinsizliklerini. Allah'a inanmıyor, tek bir Allah'ın vahdetini kabul etmediklerinden dolayı dinsizliklerini tabiata bağlamışlar.